Bir başka insanla ilişkilerimizde en önemli hata kaynakları, iyi kalpli olmak veya o insanı sevmektir. Bir tebessüm, bir bakış, bir omuz yüzünden aşık oluruz. Bu kadarı yeterlidir. Sonra umut veya hüzün dolu uzun saatler boyunca bir insan imal eder, bir kişilik yaratırız. Ve ardından aşık olduğumuz kişiyle görüştüğümüzde karşımıza ne kadar acımasız gerçekler çıkarsa çıksın, o bakışın, o omzun sahibinden, bu iyi yürekli mizacı, bizi seven kişiliğini bir türlü ayıramayız. Gençliğinden beri tanıdığımız bir insan yaşlandığında, gençliğini ondan ayıramayışımız gibi. Bir genç kızı sevdiğimizi sanırız. Oysa sevdiğimiz şey, kırmızılığı geçici olarak onun çehresinde yansıyan şafaktır. Çoğu kez aşık olduğunuzu anlamanız, hatta belki aşık olmanız için ayrılık gününün gelip çatması gerekir. Psikopatoloji aleminin korkunç yasalarına göre önemli kaçınılması gereken eylem, gaf olan eylem, aynı zamanda sakinleştirici eylemdir. Sonucunu öğreninceye kadar bize yeni umut kapıları açarak, reddedilmenin verdiği dayanılmaz acıyı geçici olarak dindiren eylemdir. Öyle ki, acı fazlasıyla güçlü olduğunda, gafa gözün kapalı dalarsın. Mektup yazar, birini ricacı gönderir, görüşmeye gider, sevdiğin kişiden vazgeçemediğini kanıtlamaya çalışırsın. Hiçbirimiz tek bir insan değilizdir. Hepimiz ahlaki değerleri farklı çok sayıda insan barındırırız içimizde. İnsanoğlu kendi dışına çıkamayan, başkalarını ancak kendi içinde tanıyabilen ve aksini iddia ettiğinde yalan söyleyen bir yaratıktır. Güven ve sohbet vasat şeylerdir. Mükemmel olup olmamaları önemli değildir. Önemli olan, ilahi denebilecek yegane şeyin, yani aşkın, güvene ve sohbete karışmasıdır.
Öğüt veren, destek olan, teselli eden arkadaş, ötekinin derdine merhamet duyabilir. Ama acısını hissedemez ve dostuna ne kadar iyi davranırsa o kadar yalan söyler. Yaşananlar sabit, sadece yaşayanlar değişiyor. Bütün vaktini yanlış bir takım tahminlerde bulunmakla geçiren kıskançlığın, gerçeği keşfetmeye gelince ne yoksul bir hayal gücü sergilediği şaşılacak şeydir. Sadece kazanmanın önemli olduğu iskambil oyunlarında ve savaşta blöfe karşı durabilsek de, aşkın ve kıskançlığın, hele hele acının yarattığı koşullar çok farklıdır. Senin hatıran bütün mevsimlerle ilintili olduğundan, seni unutabilmek için felç geçiren bir ihtiyarın okumayı yeniden öğrenmesi gibi, benim de hepsini baştan öğrenme pahasına da olsa, bütün mevsimleri unutmam gerekirdi. Evrenin tamamından vazgeçmem gerekirdi. Hiçbir duyguyu barındıramadığım bir boşluk oluştu içimde birden. Sonrası yok. Benim nazarımda bir hiç olduğunu zannettiğim şey, demek ki aslında bütün hayatım, her şeyimdi. İnsan kendini ne kadar az tanıyor. Bir arzumuzun gerçekleşemeyeceğini düşündüğümüz anda onu tekrar önemsiyoruz. Örselenmiş zihnimi pençelerinin arasına hapseden o zalim kartala bakıyordum. Masum hayalleri takılmış görüyorum. Müşfik kirpiklerine duru gözlerini. Olacakları değiştiremeyeceksek eğer, vaktinin henüz gelmemiş olması ne işe yarar? Bir acı sonuna kadar yaşamadıkça geçmez, derler. Hani şu tüketmek meselesi. Acının bitmesi için tükenmesi gerekir ya. Hani öyle derler ya. Ama bir yandan da denir ki, bir bakış bakar, kaybolur bütün acılar.
Annemin plakları.
Dünya her birimiz için bir hamlede baştan sona yaratılmadı. Yaşadıkça hiç aklımızdan geçmeyen neler neler eklendi dünyamıza. Bize ölümsüz görünen her şey yok olma eğilimindedir. Görünüşe bakılırsa, zihnimiz doğal bir panzehir salgılama yetisine sahip ve bu panzehir, yaptığımız tahminleri aralıksız olarak bize zarar vermeden imha ediyor. Peki ama hayatımızın temeli daimi bir yalan değil miydi? Ha? Öyle değil mi? Değil miydi? Zaman geçer ve yalandan söylediğimiz her şey yavaş yavaş gerçeğe dönüşür. Acı ne kadar keskin olursa olsun, organizmada yarattığı rahatsızlık ne kadar derin görünürse görünsün, zihin, dokuların sahip olmadığı bir yenilenme gücüne sahip olduğu için, daha doğrusu kendini olduğu gibi korumaktan aciz olduğu için, teşhis nadir istisnalar dışında olumludur. Ey hayat! Bugün ne bakir, ne de güzel artık. Ne var ki benim gibi pek yakında bugünü tahammül edilebilir bir yarına dönüştürebileceklerini bilenlere tahammül etmek zordur. Hayata bağlılığımız başımızdan nasıl atacağımızı bilemediğimiz eski bir ilişkiden başka bir şey değildir. Gücünü sürekliliğinden alır. Ama bu ilişkiyi koparan ölüm, bizi ölümsüzlük arzusundan kurtarır. Hayat kısa, kuşlar uçuyor, ruh. Klişe haline getirip dünyanın bütün sözlerinden mahrum kalanlar. Bir de şunu dinleyin. Tamam uçuyor kuş, tamam kısa hayat, kuyruğun kuyruğu kısa ne bileyim işte. Ama bir de şunu dinleyin yahu. Bu kadar mahrum kalmayın diğer sözlerden. Bilhassa geceleri, kendini esir saydığı odadan kaçan kuş, dönerek çarpar cama, biter ümitsiz uçuş. Nasıl ki bencilliğimiz hayatımız boyunca benliğimiz için değerli olan hedefleri önünde görür, ama bu hedefleri sürekli gözleyen beni hiç algılamazsa, aynı şekilde eylemlerimizi yöneten arzu da eylemlere eğilir ama kendisine yönelmez.
Bunun nedeni, belki aşırı faydacı olup eyleme dalması ve bilgiyi küçümsemesi, belki bugünün hayal kırıklıklarını telafi etmek için geleceğe yönelmesi, belki de zihinsel tembellik yüzünden içe bakışın dik yokuşundan yukarı çıkmaktansa, hayal gücünün yumuşak eğiminden aşağı kayıvermesidir. Kusursuz bir tahlil yaptığımı, her şeyi hesaba kattığımı düşünmüştüm. Kalbimin derinliklerini gayet iyi bildiğimi zannetmiştim. Ama zekamız ne kadar keskin olursa olsun, kalbimizde yer alan tek tek duyguları algılayamayız. Çoğu zaman uçucu halde var olan duygularımız, onları ayrıştırabilecek bir olgu tarafından katılaştırılmadıkları sürece kendilerini belli etmezler. Bir romanı okurken, kadın kahramana sevdiğimiz kadının yüz hatlarını yakıştırmamanın imkansız olduğunu biliyordum. Ama kitap mutlu bir sona bağlansa da, bizim aşkımız olduğu yerde saymıştır. Ve kitabı kapattığımda, sevdiğimiz, romanda nihayet bize gelmiş olan kadın, gerçek hayatta bizi daha fazla sevmemektedir. Bir insanla aramızdaki bağlar sadece zihnimizde mevcuttur. Hafıza zayıfladıkça bu bağları gevşetir. Kanmak istediğimiz ve başkalarını aşk, dostluk, kibarlık adına, herkes ne der korkusuyla veya görev duygusuyla inandırdığımız hayale rağmen tek başımıza var oluruz. Bir kalabalığı oluşturan unsurlar birer birer biz farkına varmadan başkaları tarafından ikame edilebilir ve bunlar da yine başkaları tarafından yok edilir veya desteklenir. Sonuçta tek kişi olsak düşünemeyeceğimiz bir değişim gerçekleşir. Zamanın doğal akışı içinde geçtikçe başka birine dönüşmüş olmak bizi üzmez. Aynı şekilde belirli bir dönemde birbirine zıt onca ayrı kişiye dönüşebilmemize, bir gün içinde sırasıyla fesat, duyarlı, müşkülpesent, kaba, kayıtsız, haris oluşumuza da üzülmeyiz. Üzülmeyişimizin nedeni aynıdır. Silinmiş olan benlik.
Beni sevsin diye sizi sevmiyorum dediysem, benimle çok sık görüşsün diye ben insanları görmeyince unuturum dediysem, ayrılık fikrinin önüne geçmek için sizden ayrılmaya karar verdim dediysem, şimdi de bir hafta içinde mutlaka dönmesini istediğim için ebediyen elveda, onu tekrar görmek istediğim için.
Annemin plakları.
İnsanlar utançlarıyla yüzleşmek istemiyor. Üzerine tuğladan duvar örseler bile. Araştırıyoruz, analiz ediyoruz, tanımlıyoruz. Ama adaletsizliği çözebiliyor muyuz? Neden bazıları başkalarını kurtarıyor? Neden sadece başkaları kurtarılıyor? Biliyor musun? Yasalar doğayı taklit etmemeli. Onu geliştirmelidir. İnsanlar başkalarını yönetmek için hukuku icat etti. Yasalar kim olduğumuzu ve nasıl yaşayacağımızı belirliyor. Biz yasalara ya uyarız ya da ihlal ederiz. İnsanlar özgürdür. Onların özgürlükleri başkalarının özgürlükleriyle sınırlandırılmıştır. Ceza intikamdır. Özellikle zarar vermeyi amaçlayan cezalar suçu önlemiyor. Yasalar kimin için intikam alıyor? Masumlar adına mı? Kanunları masumlar mı yapıyor? Sert kararlar genellikle adaletsizlik doğurur. Yabancı bir dil de bizim dilimiz kadar üstü kapalı bir söylem kullanır. Mantıksal olarak sözcüklerle mükemmel ifadeler kullanabiliriz. Ama sözcüklerin arkasındaki hangi yalanların gizlendiğini nasıl bilebiliriz? Dilin kültürel boyutlarını nasıl bilebiliriz? Tarih, politika ve kültürle günlük hayat arasındaki bağları nasıl kurabiliriz? Bir dilin ruhunu nasıl yaratabiliriz? Metasemantik ya da metafizik olabilir mi?
Eliot şöyle der: şiir çevrilemeyendir. Eliot haklı olabilir mi? Bir tercüman düşünün, bir dil hakkında her şeyi bilen, bütün sözcükleri sınırsız hafızasında istediği zaman kullanabilen biri. Matematiğin alışılagelmişin dışında kullanımı bu problemleri çözmemize belki yardımcı olabilir. Sadece sıfır ve bir arasındaki farkı algılayabilen bir cihaz, sadece problemler çözmeyebilir. Tercihler yapabilir, belki arzuları da olabilir. Belki de iyi programlanmış bir bilgisayarın bir insan gibi estetik zevkleri olabilir, tercihler yapabilir. Bir insanın şahsiyeti için kurguladığı kimlik, kaderin aynası karşısında beklenmedik bir şekilde yansıdığında kimdir artık o insan? Bir şeyler istiyoruz. Gerçeklerle alakası olmayan, ahlakla alakası olmayan, estetikle alakası olmayan, İçgüdülerimize dair bir şey istiyoruz. Var olup olmadıklarını, gerçek olup olmadıklarını, doğru olup olmadıklarını defalarca başka yerlere bakarak sorguladığımız, asla emin olamadığımız, güvenemediğimiz, taşıyamadığımız, itiraf edemediğimiz, anlam veremediğimiz, korktuğumuz, çekindiğimiz, kaybettiğimiz, kaybettiğimiz bir şeyler istiyoruz. Biz çocuklar büyüklerin sorunlarını görmezden geliriz. İnsan her şeyi istememeli. Bu galiba biraz kibir oluyor. Ruh diye bir şey var mı, yok mu tartışmasına girmem. Biri bir şey sorarsa da bilmiyorum deyip cevap vermem. Ben sadece soruların cevabını bulduğumda mutlu oluyorum. Bir de güvercinler ekmek kırıntılarına geldiğinde mutlu oluyorum. Bakalım önce hangi kukla yıpranacak? Sevgili anlayıcılar, bir podcast'i daha noktaladık. Annemin Plakları YouTube kanalıma abone olur, videoyu beğenir, bir de üstüne zil resmi olan bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Bağımsız bir yayıncı olarak yayınlarımın sürdürülebilirliği açısından Annemin Plakları Patreon hesabıma açıklamada linki var. Çorbada tuzumuz olsun deyip katkıda bulunursanız teşekkür ederim. Eksik olmayın.